Olan değil mi? Bu bugün de sanayileştirildi.
Evet, evet. Şurası, şurası.
Şuradayız. Lojmanlar.
Şurası da ormanın yeri.
Oraya geç. Şu alan nirengi noktalarını topladığında dört ne kadar oluyor?
Evet.
Dört bin.
Yazmış
Araba sistemimiz dahil.
Evet.
Altı
Yani altı bin dört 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 bin yakın.
Eklediğimiz yere ama
Üç bin altı yüz dokuz, üç bin altı yüz ormanın komple üç bin beş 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 dönüme yakın bir
Yani dört binin biraz üzerinde. Tabii bu imar boşluklarından dolayı.
beraber.
Şimdi peki biz bu su parkını nereye yapacağız? Buraya mı? Şu bina yıkılan mevki var.
Sayın Valim, su parkını şu binayı yıktığımız zaman e, şuraya yapıp parkla bütünleştirmeyi,
Çam ağacı.
Ona dokunmayız efendim. Onu bir adayla
Ha, orada tutarız değil mi?
yani çünkü orada hani ağaçların
olur yani. Havuz
Peki otopark
olma
ona göre şekil verir.
yapılabilir mi burada? Otopark yapılamaz.
ağaçların olmadığı bir yere.
Otopark kapatılır efendim.
Evet.
Tamam mı?
E, Sayın Valim, e, Atatürk Parkı'nın genişletilmesi ve cami projesi var. Bu proje ne aşamada? E, bunu bizimle paylaşır mısınız?
Evet, teşekkür ederim. Şu an bulunduğumuz yer e, İlçe Emniyet Müdürlüğümüze tahsisli e, vatandaşlarımızın çocuk şube olarak bildikleri hem Çocuk Şube Müdürlüğümüzün hem de on dairelik e, emniyet lojmanımızın bulunduğu alandayız. E, burası Atatürk Parkı'yla sırt sırta aynı adanın içerisinde. E, hepinizin bildiği gibi biz bu alanda Batman Belediyesi olarak Emniyet Müdürlüğümüzle bir protokol imzaladık. Milli Emlak Genel Müdürlüğümüzün de onayıyla e, bu alanın karşılığı olarak Emniyet Genel Müdürlüğümüze bir e, bina e, inşa edip belediye olarak tahsis etmeyi e, taahhüt ettik. Karşılığında da bu arsayı park yapmak üzere e, almayı bu protokolle belirledik. Şimdi şu anda bunun son bölümüne geldik. Şu anda binamız bitmek üzere. Kaba inşaatı bitti. İnce işçiliği devam ediyor. Tahmin ediyorum bir ya da iki ay içerisinde <clears throat> Nisan gibi e, Emniyet Müdürlüğümüz buradaki e, unsurlarını taşımak suretiyle bu arsayı bize teslim edecek.
Nisan gibi alırız diye düşünüyoruz efendim.
Biz de bu arsada e, mevcut binaları, zaten ekonomik ömrünü tamamlamış binalar, bu binaları yıkacağız ve bu alanı, şu çevre ihata duvarı da var, parkla e, Emniyet Müdürlüğü'nü birbirinden ayıran o e, ihata duvarlarını da yıkacağız ve burayı parka katacağız. Burada bir e, örneklerini başka yerlerde gördüğümüz böyle bir su oyun parkı gibi bir şey de düşünüyoruz bu alanda. Altını otopark olarak düşündük. Bugün burada olmamızın sebebi de aslında o. E, çünkü e, ağaçların durumuna bakarak altına otopark koyduğumuz zaman e, ağaçlara zarar vermeden bunu başarabilir miyiz? Onun araştırmasını yapacağız. Eğer yapamaz isek Ee, ağaçtan mı vazgeçeceğiz, otoparktan mı vazgeçeceğiz? Otoparktan vazgeçeceğiz. Ağaçlardan vazgeçmeyeceğiz. Dolayısıyla bunun çalışmasını hep beraber yapacağız. Hedefimiz burada bir birkaç yüz, zannediyorum yedi yüz sekiz yüz metrekarelik bir su oyun parkı. Kalanı zaten parkın devamı niteliğinde olacak. Buradan bir giriş vereceğiz parka. Böylece yaklaşık dört bin da dört bin beş yüz metrekarelik bir alanı Batman'daki en önemli, en merkezi park olan Atatürk Parkı'na dahil etmiş olacağız. Kamuoyunda bazı kötü niyetli çevreler tarafından işte buraya cami yapılacak, bina yapılacak falan diyor. Halbuki biz buraya bina da yapmayacağız, cami de yapmayacağız. Cami yapacağımız yer parkın tam ters istikametinde yine Atatürk Parkı'na komşu olan Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait olan alandır. Burası değil, şurası, ötede. Hepiniz biliyorsunuz, Batman'da yaşayan insanlarsınız. Burada bin altı yüz metrekarelik Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait bir alan var. Bu alan ile e, Diyanet İşleri Başkanlığı ile Orman Genel Müdürlüğü arasında bir e, tahsis anlaşması yapıldı ve Orman Genel Müdürlüğü burayı Diyanet İşleri Başkanlığı'na tahsis etti. Burada bir cami projesi var. Bu cami projesi de aslında küçük mescit olarak zaten Kardeşlik Mescidi adında e, bir mescit yapılacak. Hem bu bölgedeki vatandaşlarımıza e, hitap edecek hem de yine e, duvarları yıkılarak o alanda parkın ulaşımına dahil edilecek. Yaklaşık on sekize on sekiz ebatlarında bir bina. Yani, yani dört yüz beş yüz metrekare kadar bir alana yerleşecek ama arsa bin altı yüz metrekare. Kalan bölüm yine e, peyzaj uygulamalarıyla parkla bütünlük arz edecek. E, sıfır kodunun altına bazı e, unsurlar yerleştirecekler. Bunlar da yine bölgede vatandaşımızın hizmetine e, sunulacak bilgi evi gibi, efendim işte benzeri e, kütüphane gibi bir takım unsurlar olacak. Bununla bunu, bu projenin hiçbir alakası yok. Ne mekansal anlamda ne de e, protokol anlamında ikisi birbirinden tamamen alakasızdır. Komşu bile değiller. E, bu öte tarafta, biz bu taraftayız. Bizim burada yapacağımız faaliyetlerde ağaç kesmek yok. Bilakis şu gördüğünüz ters zeminlerin de büyük bir kısmını kıracağız. Bu binaları kaldıracağız ve burayı parka katacağız. Evet. Kamuoyuna sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Şimdi arkadaşlar size de soralım. Otopark mı? Ağaçlar mı? Burada güzel ağaçlar var gerçekten.
Bence ağaçlar kalsın Sayın Valim.
Gerçekten muhteşem bir çam ağacı.
Ağaçlar değerli.
Ben seninle aynı fikirdeyim. Gerçi bu bölgenin ciddi anlamda şeye ihtiyacı var yani. Otopark çok, çok ihtiyacı var ama otop yani şu binaların olduğu yere yerleştirsek kurtarmaz değil mi?
Yeşilliğe ihtiyacı var. Akçay gibi değil mi?
Yani? Yetmez.
Olduğu gibi koruyabiliriz Sayın Valim. Ağaçlar da kalsın. Belki biraz parkı güzelleştiririz. Artık otopark yerleri zamanda bakalım başka bir mekan bulabilirsek.
Ya bu bölgede başka da bir mekan yok.
Evet. Mekan yok gibi. Ama ağaç hassasiyetimizi göstereceğiz burada.
Tabii. Evet. Yani Abi şuradaki mesela şu çam ağacı.
Yalan gitsin abi yazık.
Şuradaki
Batman'dan sonra yeşilliğin değil mi?
Tamam ben.
Balkonu şahsa balkonu şahsa.
Nasıl ne gelim ya? Senin kesindir oğlum.